1. Spiderwick Günceleri, The Spiderwick Chronicles. Grace ailesinin yeni evlerine taşınmasıyla başlayan serüven bir anda büyülü bir çığır açar. İkiz kardeşler Jared ve Simon evlerindeki bir kitapla birlikte görünmez bir aleme adım atarlar. Bu kitap sayesinde ateş böcekleri olarak bilinen cüce benzeri yaratıkların varlığından haberdar olurlar. Kardeşler artık bu gizemli dünyayı keşfetmek ve düşmanlarından korunmak zorundadır. 2. Oz Büyücüsü, Oz the Great and Powerful. Klasik Oz masalının başka bir versiyonu olan filmde Oscar Diggs isimli bir sihirbazdan söz edilir. Fırtına sonucu Oz diyarına düşen Oscar'ın buradaki insanlar tarafından çok özel biri olduğu düşünülür. Aslında bir sahtekar olan Oscar, Yeşil Cadı'nın düşmanlığıyla karşı karşıya kalır ve bu büyülü diyarı kurtarmak zorunda kalır. 3. Altın Pusula, The Golden Compass. Bir başka paralel evrende geçen film, küçük Lyra'nın babasını bulmak için girdiği maceraları konu alır. Lyra çok özel bir hediye olan altın pusulaya sahiptir ve onu her sıkıntıdan kurtaran sihirli bir güç taşır.